Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun. Bugünkü konumuz arılarımıza kat atmanın amacı ve de önemi, neden yaptığımız. Öncelikle kat atmaya başlamadan önce biz gerekli olan hazırlıklarımızı, tespitlerimizi yapıyoruz. Hangi arıya kat atacağımız ve ne şekilde kat atacağımızı belirliyoruz. Çünkü arılar sekiz çerçeve yumurta, yani sekiz çerçeve yumurta olduk, olduktan sonra, yani sekiz çerçeve yumurtaya sahipse katlarımızı atmaya başlıyoruz. Çünkü sekiz çerçeve ve yedi çerçeve yumurta varsa bunun içerisinde yaklaşık olarak on çerçevenin üstünde arı vardır. Bu da arının içeriye sığmaması, ana arının tekrardan yeni çıkan yavruların kuluçka, yani yeni, yuvadan yeni çıkan olan işçi arıların kovana sığabilmesi için biz bunlara kat bırakıyoruz. Kat bırakmadan önce tabii ki temizliklerimizi yapmamız gerekiyor. Gerek kovan bakımlarını, gerek çerçeve bakımlarını, çerçeveyi hangi amaç için, e, ne amaç için yerleştireceğimizi bunları tespit ediyoruz. Tespit ettikten sonra arılarımıza kat atmaya başlıyoruz. Çerçeveleri temizledik. Ee, biz e, şimdi Karadeniz bölgesinde ben geçen sene Nisan'ın yirmi beşinde atmıştım. Fakat bu sene Mayıs'ta atmaya başladık. Çünkü bu sene havalar biraz soğuk. Fakat diğer bölgelerde e, bal sağan arkadaşlar var. Bunları gerek sosyal medya üzerine gerekse YouTube üzerine görebiliyoruz. Fakat bizim bölgemizde bal sağımı e, ekseriyetle Temmuz sonu ve Ağustos'un başlarında olmakta. Yani iki aylık bir sezonumuz var. E, Mayıs sonu, Haziran, Temmuz. İki aylık dönemde hangi balı alabiliyorsak, ne tür bir flora olduğunda bildiğimizden dolayı ekseriyetle kestane ya da ıhlamur balı ya da deli balı dediğimiz kumar balı ya da daha yükseklerde çiçek balı oluyor. Bunu biz ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. Katımızı çerçevelerin, yumurtalı çerçevelerin sekiz kat olduktan sonra başlıyoruz atmaya. Hem kat atmadaki amacımız arıyı rahatlatmak. Tabii ki ilk amacımız yapmış olduğumuz hizmetlerin karşılığını almaktır. Bu da bal. Bal yardımıyla herkes ister ki benim kovanım bütün hepsi full çerçeve bal olsun. Fakat maalesef böyle bir şeyin imkanı yok. Bütün çerçevelerden bal alamıyoruz. Bu almak da zaten imkansız. Bundan dolayı güçlü arılara kat atmaya çalışıyoruz. Güçsüz arıları da elimizden geldiği kadar besleyip bir dahaki yıl bal almak üzere kışa o şekilde hazırlık yaparak kışa hazırlıyoruz.
E, kat atmaktaki diğer amacımız e, arılarımızı rahatlatmak, hem oğul vermesini engellemek. Çünkü e, kat atacağımız için içerideki arı nüfusu daha çok e, kovana sığacaktır. Yani on çerçeveyken bu sefer yirmi çerçeve olacak. Eğer daha kalabalık olursa üçüncü katı da atabilirsiniz. Tabii bu bölgemizde bazen mümkün, bazen mümkün değil ama diğer e, bölgelerde bu tür şeyler mümkün. E, şöyle e, özetlersek amacımız, ilk amacımız bal almak, ikinci amacımız arılarımızı rahatlatmak, e, üçüncü amacımızsa kat attıktan sonra bal sağımı yaparken kalabalık arı kolonilerinde bölmektir. Bununla ilgili zaten ilerleyen zamanlarda sağım yaptıktan sonra arı bölmelerle ilgili sizlere açıklamalarda bulunacağız. Kat atmaktaki diğer amacımız, eğer arılar çok kalabalıksa ve elimizde yeni çerçeveler varsa bu çerçevelere bir dahaki sene hazırlığını yapmak için e, kabarttırıyoruz. Çünkü bize kabarmış çerçeve lazım. Bu şekilde bir dahaki yıl hiçbir şekilde kabarmamış çerçevelerle uğraşmadan direkt olarak arılarımızı bala teşvik edebiliriz. Böyle bir e, şeyde söz konusu. Bazen kat atsak da arılarımız eğer ana arı eski ise kesinlikle oğul veriyor. Yani bunu kat atmanın bir faydası olduğunu sanmıyorum. Çünkü her ne yaparsak yapalım, eğer o ana arı değişimi var ise, kovan ana arımı değiştirmesini istiyorsa kat atmakta bunun bir faydası yok. Yani o kesinlikle oğul verecektir ve bunu engellemeyin. Yani bazı arkadaşlar gidip ana memesini falan kesiyor ama bu tür şeyler yapmayın. Her şeyi doğaya bırakın. Çünkü o arı o şekilde bir şey istiyor. Bunu da engellememek lazım. Bununla ilgili de zaten ilerleyen zamanlarda bir video çekip atacağım. Orada daha detaylı olarak açıklarız. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. Ee, eksiklerimiz ve unuttuklarımız olabilir. Bir hatamız olduysa affola. Sizlere tekrardan hayırlı sezonlar diliyorum. Kanalımızı beğenip abone olmayı tekrardan unutmayalım. Hepiniz esen kalın.